Yok. Kadere teslim olacağız. Ama sen birilerini korkutursan ortada ne tanık kalır ne savcı.
Ya bölüm sayısı başlıkta yazıyor.
Kimi korkutacağım?
Tependekileri.
Ney? Üst üste ikinci bölüm o.
Nasıl?
Tanık koruma programına girerim diyeceksin.
Bana öt mü diyorsun?
Öt demiyorum. Tehdit et diyorum.
Polat. Can Polat. Ben konuşmam.
Aa, Çakır yeter. Öl o zaman.
Bunu bildikleri için çok rahatlar. Şimdi senin adına senden bir şey istiyorum.
Herkes var ya, herkes pis oynuyor bu adam dışında. Bu adam hala ben konuşmam. Bende yalan olmaz. Bende şu olmaz. Dumble hoş geldin. Mitçeku yaramıza katmış. Hoş geldin Mitçeku. Salam. Salam.
Dilimi.
Evet. Senin dilinle konuşup herkesi tehdit edeceğim. Beni kayınpederinle görüştür. Baş başa.
Bacı niye bu kadar güzelsin?
Teşekkür ederim.
Şimdi sen bana
Teşekkür ederim Kevi. O senin güzelliğin. Sağ ol.
damadımın karılar gibi konuşacağını, davulla zurnayla duyuracağım mı söylüyorsun?
Ha?
Ben diyorum ki
Ne? Pardon?
taşın altında bir tek Çakır'ın boynu kalmasın.
Ne gibi? <laughs>
Büyükleri de en azından serçe parmaklarını taşın altına koysunlar.
Öyle şeyler <laughs> tembihatla olmaz.
Biliyorum. Onun için tehdit ediyorum.
Delikanlı,
Ne?
sen Çakır'ın yerini mi almak istiyorsun? İçeride onu öldürtüp dışarıda kahraman mı olacaksın?
Ne diyorsun?
Çakır içeride ölürse dışarıda beni kimse yaşatmaz. Çakır öldükten sonra yaşamaya da niyetim yok zaten.
Oy.
Çakır'a gitti ki çocuk olmasın.
O bunlar aşık ya.
Çocukların aklına uyup karşıma gelmesin. Ulaşamayacağı adamları da konuşmakla tehdit etmesin.
Yazlıya zor oldu ya. Lan.
Ortada bir bomba var.
Ne oluyor abi?
Bu bomba eninde sonunda patlayacak.
Casual grenade çıktı.
Biz istiyoruz ki bomba patlamasın.
Siz diyorsunuz ki pimi çekin, bombayı da yutun ve patlayın. Biz ölmeyi çoktan göze aldık da yanımızda kimleri götüreceğiz ona karar vermeye çalışıyoruz. Bu bomba patlarsa en büyük parça size girer. Sizden çıkanın nereye gireceğini siz tahmin edin.
Ne?
Çakır'ın çocuklarını evde muhafaza ederek babalık olmaz. Kızlarınız, torunlarınız himayeniz altında. Çakır'sa idam sehpasında. Oğlunuzu da himayeniz altına alın. Çünkü onu sehpaya siz daha çok güçlenmeyesiniz diye çıkardılar.
Şok oldu abi Laz ya. Orhan! Gel götümü sil.
Orhan!
Kapımı çaldı lan.
Efendim abi.
Pusatın eline geçmeden kaldır bunu.
Peki abi.
Sat.
Dedelik babalıktan daha keyifliymiş. Bizim torunların iki dizimde oturması bütün dünyaya silah satmaktan daha güzel.
Oyuncak silah işine mi gireceksin Ziya abi?
Ne diyor?
Torunlarımın mutluluğu için her şeye, herkese girerim.
Herkese girerim. <laughs> İyiydi bu. Bu iyiydi.
Benim bugün söyleyeceklerim hepimizi ilgilendirir. Torunlarımdan çok, mutluluğumdan çok, sizleri ilgilendirir.
Bu bonku Sedo'ya vurmak lazım.
Yolun sonuna geldik. Kardeşlerim,
Oy.
sonunda patlayacak.
Açtım.
Ortada bir bomba var.
Hı.
Bu bomba önünde, sonunda patlayacak.
Aşkım. Hadi aşkım.
Biz istiyoruz ki
Tamam hadi.
bomba patlamasın.
Aşkım.
Siz ne istiyorsunuz?
Biz damadının aklanıp tertemiz içeriden çıkmasını istiyoruz.
<laughs> Damadım bugün haber gönderdi. İçerisi çok rahat. Buyurun siz de gelin diye bizi davet ediyor.
Büyükler ne zamandan beri küçüklerin ayağına gider oldu.
Büyükler küçüklerini unutursa, büyükler küçüklerini ateşe atıp kaçarsa, küçükler de gelir, büyüklerine ateş topu gibi yapışır.
Oy. Abo.
Nihayetinde hepimiz yanarız.
Ziya abi, damadın diye aldığı nefesi bizi tehdit ederek harcamasın.
Kılıç!
Hı.
Damadım benim ciğerlerimden nefes alıyor.
Oy.
Siz hançeri benim ciğerime saplamak istiyorsunuz.
Hatırla kimse yaşamaz.
Ne?
Hatırla kimse yükselmez. Hatırla kimsenin edepsizliğinin üstü örtülmez.
Ya ne yaptı bu adam size ya?
Çakır sana konuşacağını ima etmişse edepsizlik etmiş. Buna göz yumamayız.
Evet, ferman veriliyor.
Benim damadım konuşacağını ima etmemiş. Aynı sırlara vakıfız. Ben buradayım. Sizden haber bekliyorum demiş. Benim için planınız nedir demiş. Ben de size soruyorum. Planınız ne?
Nedir planınız?
Ziya Bey, ben davayı yakından takip ediyorum. Savcı ters bir adam çıktı. Nüfuz edemiyoruz. Yoksa damadın çoktan dışarıdaydı.
Biz savcıya nüfuz edemiyorsak burada iki şey ararım. Bir, nüfuz etmek istemiyoruz. İki, gücümüz buna yetmiyor.
Hangisi? İkisi de kötü.
Demek ki bu Çakır'ın meselesi değil. Konseyin meselesi.
Ziya Bey haklı Nizamettin. Bu konseyin meselesi. Senden en kısa zamanda Çakır'la görüşüp davaya el koymanı istiyorum.
Allah Allah.
Hay hay.
D-Shaker hoş geldin. Yo.
Başka bir şey var mı Ziya kardeşim?
Hepinizin canınıza sağlığı.
<laughs>
Hepinize teşekkür ediyorum.